Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte parçalarımızdan videosunu çekiyoruz. Nereden açılıyordu?
Ablacığım çek.
Ee, şuradan
Biraz daha, biraz daha.
Seni gördük, ben de özledim.
ve şuradan. Bayağı zormuş bunun açılımı.
Arkadaşım hadi uyan kardeşim.
Yapılışı. Bayağı büyükmüş.
Kardeşim. Baban gidiyorum.
Tekerlekleri büyükmüş bunun. Yine Lego. Yine Lego.
Ne yapıyor?
Adam.
Baba.
Dur biraz daha. Adam parçası.
Adam. İki tane adam.
Bir tane daha adam varmış.
Evet, başka bir şey yok.
Şimdi
Bunu koyalım. Şimdi bunları yaptım.
Bunu abim, abin oldu.
evet, Mustafa açacak arkadaşlar şimdi.
Ama ben yaptım. Ama ben yaptım. Ben oynadım.
Evet arkadaşlar, bir tanesini açtım.
Ben onu, bunu ben birleştirdim.
Şimdi birleştireceğim. Tamam böyle. Karıştırmayalım.
Ee, arkadaşlar şimdi bunu direkt birleştireceğim.
Ama ben, ama ben de birleştirdim.
Adamlar gidiyor arkadaşlar.
Adam ölü gibi duyuyor.
Ama ben de birleştirdim.
Tamam biraz daha. Hadi al, sen çekicini birleştir şunu. Hadi bak.
<laughs> Kafası görünmüyor.
Hı, şunu şunu birleştirir misin? Şöyle.
Nasıl taksız bunu?
Şuraya takar mısın?
Abi ya. Ben adamın kapatını birleştirdim.
Böyle. Tam böyle. E kol.
Kaskı da varmış arkadaşlar.
Benimkinde de kask var. <laughs>
Çekici var arkadaşlar. Bunlar e, iş makinesi.
İş makinesi. Zaten şundan da
Görebilirsiniz.
böyle. Zaten şeyini gösteriyor.
Yapılışını.
Hı hı.
Öbürü nerede?
Ben de mi bir?
Ee, neyi takabileceğim ben bunu? Şöyle taksam birleşebilsem. Gerçekten çok zor yapılıyormuş.
Evet arkadaşlar, çok zormuş. Ama o kadar da fazla zor değil.
Ama dakikadını yeni ben taktım.
Bunu
Ama dakikadını ben taktım.
Allah Allah.
Dakikadını ben taktım. Dakikadını ben taktım.
He, ters taktım. Şöyle takılıyor.
Ha, birleştirmeli. Çok farklıymış bu da.
Bu hakkını yaptın mı?
Deli neysi? Ha, buldum buldum. Birleştir hadi. Olmuyor.
Bir.
Birleştirip de koyamazsın çünkü.
Öbürü bacağını versene bana. Dur pislik.
Abi elin, elindeki deyi bırak.
<laughs> Arkadaşlar. Ben ilk elini yapayım ya. Eli de olmuyor. İş makinesi gibi zormuş. İnşallah parçaları da bu, bu kadar zor yapılmıyordur.
Oynayayım diyordu ona. Anladım dedi diye. Anlayayım. Ben adamım, adam değil mi? Ayı mıyım? Ama.
Şöyle yapsam. Dur şöyle yapsam. Kendi salonda bir yapayım. Ha. Oh. <laughs> Sonunda. Oo. Gözü görünmeyen adam.
Öğretmenim zannettim.
Evet arkadaşlar ben birleştiremedim.
Şimdi de sekincini yapacağım.
Bir saattir uğraşıyorum.
Evet.
Sonra
Bir saattir uğraşıyorum.
Dat di dat dat.
Bir tane takamadım ya. Çok gıcıkmış.
Evet.
teşekkür edeyim dedim.
Hiç kızık değil.
Yani.
Çok güzel.
Allah arkadaşlar tek denemede taktım şu an. Nasıl bir iş yapıyorum hala ermiyor.
Ama ayakta an değil.
Yaha.
Şöyle.
Evet, sekinciyle de böyle görünüyor.
Bunlar tamir aletleriymiş arkadaşlar.
Bu da öbürünün sekinci. Kazma mı? Sekinci mi?
Çekiç.
Kazma ya.
Arkadaşlar şimdi elini takacağım adamın. Şöyle yaptım adamı.
Şöyle şuna bir bakayım ya.
Şöyle takalım. Şöyle çevirelim. Evet. Kaskını da takalım, kafasına vurmasın. Böyle biraz <laughs>
Değişik yapılışı varmış. Nereden basmayacağımı bilemedim ama.
Nasıl takacağız bu adamı ya?
Birinci hangisi? Birinci nerede?
Şöyle arkadaşlar bak. Al, arkasını takınca <laughs> adam çok komik oluyor.
Heh, tamam arkadaşlar. Kaskı pek güzel değilmiş de.
Hadi arkadaşlar, görüşürüz.
Bay bay.